Evet arkadaşlar, şu an saat yirmi iki sıfır dört. Yeni bir yarış başlıyor. Sabahki yarışımızdan çıkan silindirlerimiz bu pert olan motorumuzun, yarışı kaybeden motorumuzun silindiri. Şu an yeni bir yarış başlıyor. Motorlarımızı rolantide çalıştırıyoruz. Şu an ısıtıyoruz. Benzinlerimizi fullleyeceğiz. Sonrasında motorlarımızı kesiciye alıp başlıyoruz. Bu taraftaki motorumuzda Putoline'ın on kırk Scooter özel serisi yağı var. Bu tarafta yine Brava altı bin serisi yağımız var. Yani sabaha kadar sürecek bir mücadele. Herhalde sabahın ilk ışıklarıyla bitecek olan bir mücadele başlıyor şu an. Akşamın da olmasıyla beraber birazdan herhalde bir iki saat üç saat içinde yine eskisi gibi nar gibi egzozları paylaşmaya devam edeceğiz buradan. Evet, Putoline on kırk Scooter özel seri V C Bravo altı bin serisi yarışı şimdi benzin dolduktan sonra gaz kollarını kesiciye alacağız ve başlatacağız yarışı. Evet, saatimiz şu an yirmi iki sıfır dokuz. Kesiciye alalım motorları.